İşte e, Mehdî psikozu mu dersiniz? İşte Mehdî inanışı mı dersiniz? Mehdî mitolojisi mi dersiniz? Bakın ilahiyatçı konuştu. Gazeteci konuştu. Siyasetçi konuştu. Eksik. Hepsi doğru konuştular ama eksik konuştular. Niye? Ne konuşalım? Bülbülü mü anlatalım size? Gülşen'i mi konuşalım? Gül bahçesini mi konuşalım? Sultan da yok. Methiye düzeceğimiz, ne yapsak? Ne bekliyorsunuz bizden?
Forward T V desteğinizle kitlelere ulaşmaya devam ediyor. Katıl düğmemize tıklayarak hem kanalımıza destek olup hem de kanalımızın size özel imkanlarından faydalanabilirsiniz.
Merhaba değerli Forward T V izleyicileri, bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Tabii bugün Yörünge programında bir kavramı, bir kelimeyi e, masaya yatıracağız. Sıkça gündemde duyduğumuz bir kelime, sadat. Tabii sadat dediğimiz zaman haberlerde genellikle böyle siyasi boyutu bir yapı, bir kurum kuruluştan bahsediliyor. Bu bizim alanımıza girmiyor. Daha doğrusu bu haberlerin biz e, gündeme yansıyan yönü itibariyle kelime tarafını konuşacağız. Bunu konuşurken özellikle şuraya bir dipnot düş-, düşmekte fayda görüyorum. Bazen usulünce, üslubunca yorum yapanlar olabiliyor, e, mail gönderenler olabiliyor. Onlara diyecek bir şeyimiz yok, onlara saygı duyuyoruz. Ama böyle üslubunu, usulünü bilmeyip kendi çapında bize program yapan arkadaşlara, şahsıma böyle, e, kendi zeka seviyesi ve zeka seviyesini kapsadığı ölçü itibariyle böyle alan biçmeye kalkanlar oluyor. Efendim biz medyayı, biz televizyonu, biz haberleri veya başka, e, alanda ortaya çıkan şeyleri kendi bilgimiz, görgümüz etrafında ve uzmanların görüşlerine başvurarak değerlendiriyoruz. Yani o meselenin veya o alanın uzmanı olarak değil, o uzmanlardan istifade ederek değerlendiriyoruz. Bu bir. İkincisi, şahsım adına ifade edeyim, sosyal bilimlerle meşgulüm. Yani, e, edebiyat ve yeni Türk edebiyatı temel alanım ve bunun dışında yan alan olması itibariyle sosyolojik okumalar yaptım. Bu bağlamda yakın tarih okumaları yaptım, yapmaya devam ediyorum. Felsefe okumaları yaptım, yapmaya devam ediyorum. Bunun içinde yeri geliyor teoloji var, yeri geliyor gündem, aktüel meseleler var. Psikolojik ve psikanalitik, e, tespitler var. Bunların hepsinden yeri geldiğince istifade ediyoruz. Bunu söylememdeki sebep şu. Önce birisine alan biçmeden önce onun hayatı veya birikimi üzerine bir araştırma yapın. Veya Kimler hangi alan veya neler üzerine konuşabilir ya da disiplinler arasılık nedir? Bunun üzerine bir düşünün. Ee, bunun üzerinde, bunun dışında on üç yaşından bugüne çeşitli farklı kişiler, kurumlar, e, topluluklar, e, sosyal ve siyasi yapılar, içinde bulunduğumuz ülke itibariyle söylüyorum, içerisinde e, meslek olarak, resmi bir meslek olarak olmasa da on üç yaşından bu yana icra ettiğim bir e, gazetecilik edimi var. Gazeteciyim diyemem ama gazetecilik edimi var. Dolayısıyla bu mevzular üzerine konuşurken e, boş konuşmuyoruz. İkincisi, ikincisi şimdi Sadat meselesinden örnek vereceğim. Bir e, güvenlikçi yapı, işte bununla ilgili iddialar var. Çeşitli belgeseller çekildi, çeşitli insanlar farklı görüşler, tespitler ortaya koydular, iddialar var. Bu iddialar, bunlar siyasi tespitler, bunların hepsi siyasi mecrasıyla alakalıdır. Tamam. Burada sıkıntı yok. Ama şu, her zaman şu iddiada bulundum. Biz edebiyatçıyız diye edebiyatçılık mesela çiçekten, böcekten, eskilerin tabiriyle işte gülşenden, bülbülden bahsetme mecrası değildir. Bir dönem e, böyle işte sultanları, Karar Gazetesi'nde bir yazar dün yazı yazmıştı. Ben de katılıyorum görüşlerine. İşte sultan övme, padişah övme e, yeri değildir edebiyat, alanı değildir. Ya da birilerine methiye düzme, birilerini yerme, onları eleştirme yeri de değildir. Edebiyat geniş bir alanı, sosyal bilimleri kapsayan bütün alanı içine alır. Bunu yeri gelir kurgu bağlamında, yeri gelir şiir bağlamında inceler. Türler etrafında. Bunun üzerine çok şey söylemek mümkün. Yani edebiyat ve şiir dediğimiz zaman mesela birilerinin aklına sadece Faruk Nafiz'in han duvarlarından bahsetmek geliyor. Oysa güncel bir meselede bir kelimeyi bile, bakın sadat diyeceğim şimdi size, bir kelimeyi bile edebi birikim olmadan, edebiyat disiplini olmadan, şiir olmadan, efendim kurgu olmadan, kurgu bilgisi olmadan, onun arkasındaki felsefi arka plan olmadan izah edemezsiniz. Bir sürü sadat kelimesiyle ilgili yorumlar dinledim. İşte gazeteciler konuşuyor, siyasetçiler konuşuyor, akademisyenler konuşuyor. Bir tek kişi de bu tarafına değinmedi. Şimdi işin din tarafını söylemiyor. Mesela geçen televizyonun birinde ilahiyatçı, işte bir ilahiyatçı bu Sadat'ın arka planında işte Mehdî psikozu mu dersiniz, işte Mehdî inanışı mı dersiniz, Mehdî mitolojisi mi dersiniz, yani Mehdî miti mi dersiniz? İşte bu mit üzerinden bir beklenti olduğunu, böyle inanışa sahip bir yapı olduğunu falan filan söyledi. Doğru mu söyledi? Ya o, o disiplini üzerinden bir ilahiyatçı bunu söyledi. Benim söyleyeceğim şey edebiyat disiplini üzerinden, Bakın ilahiyatçı konuştu. Gazeteci konuştu. Siyasetçi konuştu. Eksik. Hepsi doğru konuştular ama eksik konuştular. Niye? Orada edebiyatçı eksik. Orada edebi okuma eksik. Orada alt metni okuma kültürü eksik. Orada o kelimenin subliminal mesajını okuma eksik. Efendim sadat nedir? Hemen bakalım. Kısaltılmışı. Sadat neyin açılımı diye yazalım önce. Herkes doğru bilgi verelim. Sadat açılımı. Türkiye'de uluslararası savunma alanında danışmanlık ve askeri eğitim veren ilk şirket olduğu belirtilen SADAT'ın açılımı neymiş? Neymiş? Hemen bakalım. Burada e, açılımı Uluslararası Savunma Danışmanlık İnşaat Sanayi Ticaret. Savunma, Danışmanlık, İnşaat, Sanayi, Ticaret kısaltılmışı SADAT. Yani evet doğrusu bu. Ama hiç kimse bu kelimeyi, bu kelimeyi açılımını okudu. Bu kelimeyi normal kısa okunuşundan izah etmedi. Bekledim. Birisi çıkar da izah eder mi diye bekledim. Ya kardeşim işte burada hani ya işte edebiyatçıysanız filan işte edebiyat üzerine konuşsanız ne konuşalım? Bülbülü mü anlatalım size? Gülşen'i mi konuşalım? Gül bahçesini mi konuşalım? Sultan da yok. Methiye düzeceğimiz ne yapsak? Ne bekliyorsunuz bizden? Kusura bakmayın. Edebiyat hayatta iç içedir. Ben yeni edebiyatçıyım. Batı edebiyatı üzerine bir sürü okumalarım var. Dünyada pek çok e, akım, ideolojik sistem edebiyatla gelmiştir, romanlarla gelmiştir. Hayalini kurduğunuz sistemler romanlarla önce kurgulanmış, daha sonra işte bunun bir ilerisi filmdir, sinemadır. Daha sonra toplumsal hayata girmiştir. Metaverse dediğiniz şeyin bile filmi vardır. Bunlar edebiyatsız izah edilemez. Gazetecinin izahı, ilahiyatçının izahı sadat konusunda. Efendim tarihçinin izahı, kim izah yaptıysa hepsi doğrudur. Tespitleri doğruysa, yani doğrudur derken somut verilere dayanarak yapıyorlarsa doğrudur. Ama eksiktir. Neden? Çünkü orada edebi, filolojik bir izah yoktur. O izah eksik olduğu için eksiktir. Neden bunu söylüyorum? E çünkü e, peki her zaman Onur Akbaş bu konuda mı eksik yani? Edebi söylemlere hiç başvurulmuyor mu? E, işte kelime tahliline, işte ne bileyim sembol, alegori okumaya kimse başvurmuyor mu? Yani bu sadece sadat konusunda mı? Hayır, hiçbir konuda başvurulmuyor. Neden? Çünkü burası Orta Doğu, bitti. Arkasından altına ne yazarsanız yazın. Burası Orta Doğu olduğu için anlayan da yok, kafası basan da yok. Herkes edebiyat işte çiçek böcek zannediyor. Edebiyat dediğiniz zaman.
İşte bakın burada edebiyatın eksikliği görülüyor. Ben size şimdi bir Sadat anlatayım da görün. Efendim Sadat Osmanlı Türkçesinde kısaltı bir şeyin kısaltılması değildir aynı zamanda. Seyyid, Seyyid'in cemi yani çoğuludur. Hemen şöyle çizeyim. Altını da okuma zahmeti gütmek isteyenler okusunlar. Hani kitap okumayız ama belki ekran okuma şeyi olanlar vardır. İlgisi olanlar. Evet. Seyyid'in cemidir. Seyitler anlamına gelir. Hazreti Peygamber'in soyundan gelenler ve onun izinden gidenler anlamındadır. Hususen yani özellikle Hazreti Hasan neslinden gelenlere Seyyid denir. Hazreti Hüseyin neslinden gelenlere ise şerif denmektedir. Diyeceksiniz ki Onur Akbaş, Sadat'ın biraz önce açılımını okudun, kısalttın, buradan okudun. Ne ilgisi var? Sadat'la ilgili konuşan ilahiyatçıları dinlediniz. Mehdî beklentisi olan bir kurum. Ben yüzde yüz böyledir. İşte haberlerde ortaya çıkanlar evet katılıyorum. Sadat hakkındaki iddialar doğrudur şeklinde söylemiyorum. Ben e, bu konuda tarafsızım, nötrüm. Sadece verilen bilgiler üzerinde okuma yapıyorum. Sen şimdi bana e, Mehdî mitine inanan bir topluluğun yansıması diyorsan Sadat için. E, efendim arka planında işte e, daha çok güvenlik şirketi olmaktan ziyade bu hesaplar var diyorsan ve Sadat'ın kelime anlamı üzerinde filolojik bir okuma yapmıyorsan gazeteci olarak da söylediğin eksiktir. Akademisyen olarak da söylediğin eksiktir. İlahiyatçı olarak da söylediğin eksiktir. O eksiği edebiyat ve edebiyatçı tamamlar. Türk Edebiyatı Ömer Seyfettin'in hikayelerinde psikanalitik anla, araştırmalar iktiza eden bir alandan fazlasıdır. O yüzden yorumlarınızda, sözlerinize dikkat edin biraz daha. Ha, üslubuyla bu meseleyi soranlara demiyorum. Birkaç tane çomar var. Yani bize alan biçmeye çalışan. Türk milleti size şöyle yapar, Türk milleti size böyle yapar falan diyen, hani kendilerine iş devşiren, Türk milleti adına kendilerine vazife devşiren birkaç çomar var. Onlar da dinlesinler. Edebiyat çiçekten, böcekten bahsetme şeyi değildir. Edebi bilginiz zayıfsa dünyada Arapçayı en iyi siz bilseniz Kur'an'ı izah edemezsiniz.
Edebi bilginiz zayıfsa, edebi tahlil yeteneğiniz yoksa, metin tahlili konusunda zayıfsanız, isterseniz, isterseniz dünyanın en allame ilahiyatçısını getirin, dünyanın en allame sosyoloğunu getirin. Bu hususta metin tahlili ve analiz hususunda edebiyata müracaat edecek bilgiye, birikime sahip değilse söyledikleri mutlaka bir yere kadar gelir ve ondan sonrasında akim kalır, eskilerin tabiriyle, sonuçsuz kalır. E tamam, gelelim Sadat'a. Bakalım ne var Sadat'la ilgili. Şimdi ya seyitler kelimesinin çoğulu. Şimdi bu kelimeyle, bu, bu haberlerle, bu güncellikle nasıl bir bağlantı kuracağız? Bakın bir bağlantı kuralım. Şimdi Abdurrahman'ı ben kaç yaşındaydım? on sekiz mi? Vallahi tam da bilemeyeceğim. iki bin bir yılındaydı. iki bin bir, iki bin iki yılında Abdurrahman, ben Konya'da o zaman bir kasetçiyle beraber çalışıyordum. Radyo spikerliği yaptığım dönemlerde Abdurrahman'la bir, tele, bir organizasyonu vardı Abdurrahman'ın Konya'da. Ee, benden de yaşça büyüktür, bilmiyorum. O zaman bir telefon, bir ilahi sanatçısıyla beraber çalışıyordum ben o zaman. Bir telefon görüşmem oldu. Sadece on beş dakika, on dakikalık bir telefon görüşmem oldu. Abdurrahman onun dışında tanımam. Sadece hakkında bildiklerim rivayetlerden ibarettir. Ama Sadat ve yani dinsel terminoloji olarak Sadat kelimesine inanan, yani e, Sadat kelimesini peygamberin soyundan gelmiş olanlar olarak kutsayan ve peygamberin soyundan gelmeyi değerli bilen bir inanç. Yani bugün Sunnilikte de vardır, Şia'da da vardır bu inanış. Yani peygamberin soyundan geleni kutsarlar. Şimdi peygamber soyundan gelen kutsandığı için bugün peygamber soyundan gelen veya geldiğini iddia edilen e, kişiler etrafında kümelenen tarikat ve cemaatler de vardır. Her tarikat ve cemaat kendi kültleştirdiği ya da nasıl diyeyim tanrısallaştırdığı kişiyi e, peygamberin, Hazreti Peygamber'in aleyhisselam soyundan geldiği iddiasına dayandırır. Ona olan bağlılığını aslında peygamberin soyundanmış da gizliyormuş da falan filan diye her lidere gidin bakın mutlaka Peygamber Efendimizle bağlantı kurdurur soy olarak. Buradan bir kutsiyet devşirir. Bir tanrısallık devşirir. Ha şimdi bu kelimeyi kim en çok kullanıyor? Abdurrahman'ı tanıyan tanır. Kendisiyle bir husumetim yok, düşmanlığım yok, dostluğum yok. Kendisinden bir beklentim yok. Ben sadece metin tahlili yapıyorum. Buyurun.
O dönemlerde hacca giden kimse, Abdurrahman da kime bağlı bir ilahiyat, ilahi sanatçısıysa meselenin arkasını anlarsınız. Hakka yolcu edasıyla, SADATLARIN duasıyla, peygambere sevdasıyla Seydam hacca gitsin gelsin. Bu kelimelerin en çok kullanıldığı yerlere bakmak lazım. Meselenin ayrıntısını edebiyatsız anlayamazsınız. Ben bu tespitlerimi bir kuruluştan, bir şirketten, her türlü siyasi tartışmalardan bağımsız olarak söylüyorum. Ben bu işin ne bir tarafıyım ne bir işte karşıtıyım, yani nötr olarak söylüyorum. Ama medyada verili olan bir bilgi varsa siz onu edebiyatsız izah edemezsiniz. Şöyle yapayım da bana parmağım görünüyor değil mi? Ha, bana parmak sallayanlara cevap olsun. Ben de parmak sallıyorum bak size. Anladınız mı? Edebiyatsız izah edemezsiniz. Seyda kime denir? Hacca kim gitmiştir? Sadatlar kimlerdir? Buyurun size bir e, dini tasavvufi şiir tahlili. Ben bunu yaptım. Başka bir şey yapmadım. Edebiyatçıyım. Bak edebiyat konuştum ben. Size edebiyat merkezli konuştum. Bana e, o çok bilmişlerin çizdiği alandan konuştum. Artık ne demek istediğimi anlarsınız. Evet, teşekkür ediyorum e, ilginiz için. Sevgili dostlar, bu arada katıl düğmemizi tıklayarak e, kanalımıza bağışta bulunabilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz lütfen bunu e, beğeni düğmesini tıklayarak e, gösterin ki videolarımız ön plana çıksın. Çünkü kanal sizin desteğinizle yürüyor. Bizim önümüzde, arkamızda bize böyle alan çizen insanlar yok. Millet sana şöyle yapar, millet böyle yapar diyenler yok. O yüzden biz kendi halimizde e, tamamen güncel meseleleri eklektik bir zeminde, daha seçici ama aynı zamanda e, daha çok bilimsel perspektiften, sosyal bilimler açısından ya da herkes kendi alanı açısından değerlendirip okuyor. Yani buradan çıkan sonuç şu, bir kere daha altını çizelim. Ee, arzu ederim ki altyazı geçelim. Hani biraz daha böyle her zeka seviyesine hitap edebilsin diye söylüyorum. Edebiyat çiçek böcek alanı değildir. Edebiyat e, efendim sadece bir hikayenin e, yapısal tahlili değildir. Edebiyat felsefedir. Edebiyat sosyolojidir. Edebiyat hayatın kendisidir. Edebiyat aktüel yaşama dair eksik kalan yerleri filolojik bağlamda ama semantik ama semiotik disiplinlerle, okumalarla tamamlamaktır. Efendiler, anlatabildim mi? Esen kalınız.
Forward T V desteğinizle kitlelere ulaşmaya devam ediyor. Katıl düğmemize tıklayarak hem kanalımıza destek olup hem de kanalımızın size özel imkanlarından faydalanabilirsiniz.